Yapıyorsun annem sen?
Size meyve koyuyoruz.
Kime?
Sana.
Bana başka?
Başka da var.
Kime koyuyorsun başka?
Ma. Babaya.
Hmm. Ne doğruyorsun?
Bundan kivi.
O ne? Kivi.
Sen kivi sever misin baba?
Çok severim.
Baba sever.
Çok sever baban da. Kestin mi?
Kestim.
Aferin sana.
İkisi benim.
Aferin sana.
Anne bu bizim ikinci tabağımız.
Evet.
İkinci doğradığımız tabak.
Bunlar benim.
Tamam. Koyun.
Ben koyuyorum bak.
Aferin sana.
Bize alır mısın?
Bileziğini mi?
Hayır öyle kalabilir.
Tamam kalsın o zaman.
Benim kirlenmez anne.
Kirlenmez aşkım.
Elim küçük olsun.
Evet. Ne doğradık?
Kivi.
Kivi, elma, mandalina.
Ama ne severim.
Sever misin? Şimdi el- ellerini yıkasın. Elleri çok kirlendi.
Anne bizi elimi dökebilirim.
Evet, bileziğini de yıka. Hı.
Çiçek oldu.
Gerçekten mi? Ay, kapattık.
Yandı.
Bakayım. Hmm, tamam geçmiş.
Seni.
Islak. Bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.